Bir yıldan biraz daha fazla bir süre Beşiktaş Kulübü'nde futbol genel direktörlüğü pozisyonunda görev yaptım. Bu süre içerisinde iyi kötü birçok şey yaşadık. Ama şunun unutulmaması gerekiyor. Ben burada iftiharla görev yaptım. Çok büyük bir gururla görev yaptım. O yüzden Beşiktaş camiasına, Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Fikret Orman'a, tüm yönetim kurulu üyelerine, hepsine tek tek teşekkür etmek isterim. Tekrar bana bu görevi verdikleri, beni buraya layık gördükleri için, bu büyük kulüpte, bu büyük camiada, bu büyük ailenin içerisinde bu ailenin bir ferdi olma şansını bana verdikleri için hepsine tekrar teşekkür ederim. Bu süre içerisinde beraber çalıştığım profesyonel arkadaşlarımla gayret ve gururla çalıştık, gayret ettik. Yaptığımız, yapamadığımız birçok şey oldu. Neticede daha önce de söylemiştim, eğer ortada bir başarısızlık varsa bu tamamen bana aittir. Başarıları da bütün ekip arkadaşlarımıza aittir, futbolcularımıza, antrenör ekibimize, yöneticilerimize ve taraftarlarımıza aittir elbette. Artık yolun sonuna geldik benim kendi adıma. Ben az önce yukarıda istifa dilekçemi verdim. Yönetim kuruluna, başkanımıza istifa dilekçemi verdim. Görevi bırakmak istediğimi, ayrılmak istediğimi kendilerine ifade ettim. Güzel, olgun bir görüşme oldu. Dostluğumuz aynen devam ediyor. Baki sonuna kadar da öyle olacaktır. Dostça geldim. Dostça ayrılıyorum. Sarılarak, öpüşerek ayrıldık. Tabii ki veda kolay bir şey değil. Emek verdiğimiz bir yerde. İyi ilişkiler içinde olduğum insanlar vardı. Onlarla ayrılmak o kadar kolay değil ama neticede son derece olgun, bize yakışır bir görüşmeyle görevimi sonlandırmış olduk. Bir talebim olup olmadığını bana sordular. Talebim olmadığını söyledim. İleriye yönelik alacaklarımla alakalı bir talebim olup olmadığı soruldu. Bir talebim olmadığını söyledim. Teklif ettiler. Onu kabul edemeyeceğimi söyledim. Çünkü ilk geldiğim gün söylemiştim. Hala o noktada duruyorum. Ama bana teklif etmeleri bile zarif bir davranıştı. O yüzden onlara tekrar teşekkür ederim. Dostça ayrıldık. Bundan sonra bu konunun speküle edilmemesi konusunda ben herkese rica etmek istiyorum. Hem sizlere, basın mensuplarına, hem kamuoyunda konunun çok speküle edilmemesi. Acaba niye öyle oldu, böyle oldu, neden? Çok sorgulanmaması benim için daha iyi olur. Hem kulübümüz için de daha iyi olacaktır.